Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Her şey yedi ay önce başladı. Beni istemeye gelecekleri o akşam hayatımın değişeceğini tabii ki biliyordum. Ama bu kadar kötüye gideceğini asla tahmin edemezdim. Adım Zeynep, yirmi iki yaşındayım. Küçük bir ilde yaşıyoruz. Babam sert mizaçlı, annem onun sözünden çıkmayan biri. Abim evli. Annemle babamın sözüne hep boyun eğerek büyüdüm. Mehmet'in ailesi beni istemeye geldiğinde hiçbir şey hissetmemiştim. Mehmet'i tanımıyordum bile. Bizim sokaktan birkaç sokak ötede oturuyorlardı. Annesinin tek oğluydu. Daha başından belliydi. Bu evlilik aslında bir anne oğul evliliği olacaktı. İsteme gecesi annem hazırladı beni. Saçımı yaparken sürekli "Bak kızım, bu senin şansın, iyi değerlendir" diyordu. O sözler beynimde yankılanıp durdu. İstemeye geldiklerinde inceledim onları. Mehmet çok ürkek bir adama benziyordu. Onunla birkaç kez göz göze geldiğimde bakışlarını kaçırdı. Ama sorun Mehmet değildi. Annesi Şerife Hanım'dı. İlk görüşte beni ürkütmüştü kadın. Bana bir kere bile gülümsemedi. Hatta benimle değil de evdeki eşyalarla daha fazla ilgilendi diyebilirim. Masayı soruyordu mesela. Nereden aldınız, kaça aldınız diye. Beni pek istemiyor gibiydi. Mehmet'in babası araya girdi. Allah'ın emriyle kızınızı oğlumuza istiyoruz dedi. Şerife Hanım'ın yüzü değişti. Sanki istemeye gelineceğini bilmiyor. Babam daha cevabı vermeden kocasının kulağına bir şeyler fısıldadı. Adamın da suratı düştü. Neyse babam da hayırlısıysa olsun dedi. Yanlarında yüzük getirmişler. Apar topar yüzük takıldı. Annem Allah korusun vazgeçmesinler diye sürekli beni övdü. Zeynep usludur, maharetlidir diyerek durumu toparlamaya çalıştı. Ama ben Şerife Hanım'ın beni istemediğini anladım. Her şey çok ani oldu. Bir ay içinde düğün yapıldı. Düğün salonu bile tutmadılar. Yangından mal kaçırır gibi evlendirildim. Düğünden sonra yeni evime geldim. Mehmet'in ailesi de hemen yan apartmanda oturuyordu. Şerife Hanımsa bizi hiç rahat bırakmıyordu. İlk günden gelip gitmelere başlamıştı. Sabah erkenden kapıyı çalıyor, her şeye karışıyordu. Pişirdiğim yemeklere kadar. Evin düzenini sürekli kontrol ediyordu.
Gittiğimde ev eşyalıydı zaten. Önceden her şey ayarlanmış. Hiçbir şeyi ben seçmedim. Bu yüzden hep kendi evim gibi değil de başkasının evindeymişim gibi hissettim. Bir türlü sahiplenemedim. Bunda Şerife Hanım'ın payı da çok büyük. En ufak masanın yerini değiştirsem kaşlarını çatardı bana. Onu niye oraya koydun? Orası güzel olmamış. Eski yerine getir derdi. Bir buçuk ay geçmişti. İşler daha kötüye gidiyordu. Ben geceleri rüyamda sürekli Şerife Hanım'ı görüyordum. Benim mutfağımda tencere karıştırıyordu. Bana da bir şeyler söylerdi ama anlayamazdım. Sabah uyandığımda çok yorgun ve korkmuş kalkıyordum. Şerife Hanım'ı gündüzleri gördüğüm yetmiyormuş gibi geceleri de sürekli benimleydi. Bir gün temizlik yaparken yatağa yorganı kaldırdım. Bir de ne göreyim? Yatağın altından kocaman bir muska çıktı. Büyükçe bir beze dikilmiş. Üzerine de birkaç iğne batırılmış. Hemen Mehmet'e gösterdim. Annem işte köylü aklı. Seni korusun diye yaptırmıştır bir şeyler dedi. Bana hiç bu kadar basit gelmemişti konu. Annen daha önceden de böyle şeyler yaptırır mıydı dedim. Kaç kez görmüştüm ama koruma için yaptırdığını söylemişti. Merak etme bir şey olmaz dedi. Onu kaldırdım çöpe attım ve o günden sonra her şey çok daha kötü oldu. Yemek yaparken elimden tabakları düşürüyordum. Özellikle banyoya girdiğimde başım dönüyordu ve düşüp bir yerlerimi çarpıyordum. Eğer evde yalnızsam bir soğukluk vücudumu kaplıyordu. Yanımda biri varken olmazdı. Yalnızken uyuşuyordu her yerim. Uyku bastırıyordu birden. Uyuduğumda da çok kötü kabuslar görüyordum. Tabii hepsinin de başrolünde Şerife Hanım vardı. Annemi arayıp konuştum birkaç kez. Şerife Hanım yapmaz öyle şeyler dedi. Gözümle gördüğümü anneme inandıramadım. Aklı çıkıyordu boşanıp dönerim diye. Babamın öfkesinden korkuyordu o da. Şimdi bir olay anlatayım size. Bizim evin anahtarı Şerife Hanım'da da vardı. Şerife Hanım o kadar edepsiz ki bazen geceleri bizim eve girerdi. Ne yaptığını sorduğumda da evde bir şeyin bittiğini, bizi almaya geldiğini söylerdi. Neymiş? Bizi rahatsız etmemek için zile basmamış. Ben bir gece mutfağa su içmeye kalktım. Arkamdan çıtırtılar duydum. Arkamı döndüğümde Şerife Hanım'ı gördüm. Bir an irkildim ama daha öncesinde de girdiği için alışmıştım ona. Hayrola anne, bir şey mi almaya geldin dedim. Öylece baktı suratıma. Öyle bir bakış ki aynayı çatlatır. Kızgın, öfkeli, beni dövecek gibi. Ne oldu, bir sorun mu var dedim. Yavaş yavaş üzerime gelmeye başladı. Gözlerini de gözümden hiç ayırmıyor. Ben de birkaç adım geri gittim. Hala ne oldu diyorum. Bir yapıştı boğazıma. Seni öldüreceğim diye küfürler etti bana. Bağırmaya çalışıyorum, sesimi çıkaramıyorum. Allah'a şükür ki eşim yatakta yokluğumu fark edip bakmaya gelmiş. Eşim geldiğinde Şerife Hanım yoktu. Ben öksürüyordum, boğulmak üzereydim. Ne yaşadığımı eşime anlattım. Sen o muskayı gördükten sonra psikolojim bozuldu. Kafanda büyütüp durdun. Sana bu kadar kafana takma demiştim dedi. Eşim mutfağa girdiğinde beni tek başıma çırpınırken görmüş. Neyse dualarımı okudum yattım ama hiç uyuyamadım. Sabah altı buçuk gibi Şerife Hanım geldi.
Hiç uyumamıştım, çok yorgundum. Kapıyı uykulu bir halde açınca, "Ne oldu, daha çayı koymadın mı?" dedi. Ne çayı, saat daha altı buçuk. Ben gece uyuyamadım, belki şimdi uyurum dedim. Hayrola, beşik mi salladın dedi. Daha çok yeni evli olmamıza rağmen hamile olmadığım için laf sokuyor burada. Kabus gördüğümü söyledim. Onun bana yaptığını anlattım. Kendi kendine söylendi. Gelin dedik getirdik deli çıktı dedi. O günden sonra affedersiniz ben altımı da ıslatmaya başladım. Küçük bir çocuk gibi her gece altıma yapıyordum. Sabah uyandığımda Mehmet'ten utanıyordum artık. Sürekli alez değiştiriyorum, çarşaf değiştiriyorum. Şerife Hanım gelince de görmesin diye alelacele makineye atıyorum. Sonra saçlarım dökülmeye başladı. Aniden. Her gün uyandığımda yastığa bir tutam saç yapışmış oluyor. Taramadan, çekmeden kendi kendine dökülüyor saçlarım. Ön kısımlarda kellik başlamıştı. Eczaneye gittim, bir iki serum aldım ama hiç işe yaramadı. Habire dökülüyordu saçlarım. Zayıflamaya başladım. Ne kadar yesem de kilo alamıyordum. Yüzüm iyice içine göçmüştü. Sanki kırk yaşında birinin yüzü gibiydi. Mehmet de benden giderek uzaklaşıyordu. Artık yatakta sarılmak bile istemiyordu. Kim ister ki? Sonra Mehmet eve geç gelmeye başladı. Bazen de hiç gelmedi. Onun gelmediğini Şerife Hanım'a söylediğimde daima oğlunu savundu. Ne var, gezecek tabii erkek adam. Senin suratına baka baka içi karardı oğlumun. Gezsin, karışma çocuğuma derdi. Mehmet çok sakinken sinirli birine dönmüştü. Tanıyamıyordum artık onu. Yine Mehmet'in evde olmadığı bir geceydi. Tek başımaydım. Şerife Hanım az önce gitmişti. Yine evin işlerine karışmış, bana alttan alta bir sürü laf sokmuştu. Moralim alt üst durumdaydı. Mehmet'i arıyordum ama ulaşamıyordum. Koltuğa uzanıp televizyonu açtım. Bir haber kanalı izliyordum. Banyodan gelen su seslerini duydum. Banyodan akan su koridora kadar taşmıştı. Hemen suyu kapattım. Açık bırakmamıştım. Çok korktuğum için Şerife Hanım'ı aradım. Evde çok korktuğumu söyleyince iyi gel bize dedi. Saat de geç olmuştu. Onlar da yatmak üzereydi işte. Beni görünce yatmadılar ama salonda oturduk biraz. Kayınpederim de sürekli Mehmet'i arıyordu, ulaşmaya çalışıyordu. Şerife Hanım sürekli engelliyordu. Aman bırak çocuğu gezsin, kırk yılın başı çıkmış diyordu. Sonra ben affedersiniz tuvalete gittim. Tuvalette de baktım peçete kalmamış. Dolabı açtım, tuvalet kağıdı arıyordum. Ararken elime bir bez parçası geldi. Baktım benim evde bulduğum muskanın aynısı. Üstüne de saçlar düğümlenmiş. Belli ki bunu daha sonra getirip benim evime bırakacaktı. Ama daha fırsatını bulamamıştı. O bulamadan ben yakaladım. Saçlar bana aitti. Uzunluğu, inceliği, sarılığı benim saçımdı işte. Ben bu muskayı çaktırmadan cebime koydum. Mehmet gündüzleri işe gittiğinde ben de markete gidiyorum bahanesiyle cami cami geziyordum.
Bir bilen olur da bana yol gösterir diye. Bir gün caminin hocasıyla konuşurken yanında duran adam girdi söze. Sen bana ver bir bacım, ben bakayım dedi. Buyurun bakın, anlar mısınız dedim. Ben çok anlamam da dayımın oğlu var, hocadır. Onu ararım gelir şimdi, o bir bakar dedi. Allah razı olsun sizden. Kaç gündür nereleri gezdim. Şükürler olsun Allah karşıma sizi çıkardı dedim. Adam aradı dayısının oğlunu. Beş dakikaya geldi hoca. Yakın bir yerde oturuyormuş. Caminin bahçesindeki Kur'an kursuna girdik. Orada açıp baktı muskaya. O kara dilli kaynanaya niye bu kadar boyun eğdin sen dedi. Şerife Hanım'dan bahsederken sürekli kara dilli diyordu. Doğruydu da. Hoca bana tavsiyeler verdi. Eğer evliliğini yürütmek istiyorsan hala buradan uzaklaş. Başka bir yere taşının. Siz ayrı evlerdesiniz ama çatınız neredeyse ortak dedi. Böyle bir evlilik yürütemeyeceğimi, o kara dillinin de bir türlü rahat durmayacağını söyledi. Bana bazı dualar söyledi, bunları da sık sık oku dedi. Eve geldim, Mehmet de geldi. Camiye gittiğimi söylemedim. Ama taşınma konusunu açtım. Başka bir yere taşınsak, buradan biraz uzaklaşsak dedim. Mehmet de beklediğim gibi ters tepki vermedi. Sıcak baktı. Olabilir aslında, uygun bir ev bulursak taşınabiliriz dedi. Şerife Hanım duyunca çok kavga çıkardı ama onu kim dinler artık. Boyun eğmedim. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Benim için neler yaptırdığınızı da biliyorum. Siz büyücülere gitmeye devam edin. Bizi Allah korur. Dilerim Allah'tan çektirdiklerinizi çekin dedim. Şimdi yeni eve taşındık. Artık yavaş yavaş toparlanıyorum. Saç dökülmelerim azaldı. Biraz biraz da kilo almaya başladım. Mehmet annesiyle görüşüp konuşuyor hala. Onu engelleyemem ama ben konuşmuyorum. Mehmet'e hasta olduğunu söylüyormuş. Beter olsun ne diyeyim. Pınar Hanım, hikayemi paylaşmanızı çok isterim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.